Ekonomisinin toparlanma için önünde uzun bir yol olduğuna işaret ediyor aktardığım bu veriler. Bir yandan da Dünya Ekonomik Forumu raporuna göre dünyada kırk yaş altındakilerin büyük bölümü altmış yaşına gelmeden ondan önce emekli olmak istiyor. Nedir o rapordan öne çıkanlar?
Şimdi birkaç tane rapor var. Özellikle Amerikalıların rekor seviyede kredi borcu olduğunu belirtmiştik. F E D verilerine göre dokuz yüz seksen sekiz milyar doları buluyor bu Amerikalı'nın borcu. Yani Türkiye'nin dış borcundan daha büyük bir borcu var ki bu son iki yılda iki yüz elli milyar dolar bunun arttığını görüyoruz. iki bin yirmi iki yılı sonunda toplam kart borcunun bir nokta iki trilyon dolara ulaşması bekleniyor bir defa. Bir tahmine göre yine Amerikan bir ailesinin ortalama kredi kartı borcu aile olarak on bin dolara geliyor. Kişi bazında baktığımızda bunun da işte beş bin dolarlar civarında olduğunu görüyoruz. Bu artışlar Amerikalıların aslında kredi kartı borçlarında ne kadar sıkışık bir durumda olduğunu gösteriyor. Yine ortalama olarak beş bin yedi yüz otuz üç dolar bir Amerikan'ın ortalama borcu ve çoğu Amerikalı bu borçlarını bir sonraki aya öteliyorlar. Özellikle X kuşağının kredi kartı borçlarını ödemekte zorlandığını görüyoruz. Yine on sekiz ile yirmi dokuz yaş arasındaki Amerikalıların kredi kartı kullanımlarında borç ortalamasının yaklaşık üç bin dolar, iki bin dokuz yüz dolar olduğunu görüyoruz. Şimdi e, tabii ki e, özellikle Amerikalıların e, bu yükünü arttırırken e, emeklilik bir tarafta, e, emeklilik e, konusunda Amerikalılar bir an önce emekli olmak istiyor e, diyebiliriz. Yüzde altmışına e, denk geliyor Amerikalıların. Amerikan hane halkı borcundaki artış da yine e, veriler arasında e, ilk çeyrekte yüzde üç nokta üçten yüzde ikiye geriledi. E, şöyle bir baktığımızda e, Amerikalıların borcunun arttığını görüyoruz. Son olarak senin söylediğin nokta e, Dünya Ekonomik Forumu'nun özellikle e, yaptığı e, araştırmada kırk yaşın altındaki kişilerin yüzde kırk dördünün en geç altmış yaşında çalışmayı bırakmak istediğini gösteriyor. Ve anketin sonucu tüm yaşları içeren verilere bakıldığında genel olarak ankete katılanların yüzde kırkı altmış beş yaşından sonra bile çalışmaya devam et, devam etmek istediklerini, çünkü bunların yüzde elli beşi de emeklilik planlarının olmadığını açıkça ankette dile getiriyorlar Mehtap.